Kuran müminlerine çağrı, zulme boyun eğmeyin. Belli ki hedef açıktır. Kur'an'daki İslam'ı gündemden düşürmek, saf tevhid inancını susturmak. Bu Emevi Sünniliğine alan açma, uydurma rivayetlerle bezenmiş tarihsel bir dini yeniden hakim kılma operasyonudur. Artık tüm Kuran müminleri için geri adım yoktur. Bu apaçık bir savaştır. Bu Allah'ın emriyle verilen bir cihattır. Kur'an'ı yakmak ne demektir? Bu sadece kağıda değil, Allah'ın kelamına, hakikate, akla ve vicdana saldırıdır. Bu Allah'ın sözünü yere düşürme girişimidir. Bugün Kur'an'ı olduğu gibi anlatan, insanlara Allah'ın sözünü Allah'tan duyduğu gibi aktaran hocalarımız susturulmak isteniyor. Çünkü onların sesi, insanların duymak istediği şeyleri değil, hakikati haykırıyor. Bu nedenle alın terleri hiçe sayılıyor, fikirleri karalanıyor. Ama bilin ki bu bir zulümdür ve Allah zalimleri asla desteklemez. Aksine Allah kendisine yardım edenlerle beraberdir. Bu zalimlerin yaptığı en büyük hata, Allah'a yardım edenlere zulmetmeleridir. Çünkü Allah bu tür yardımları karşılıksız bırakmaz. Bu topraklarda Atatürk'ün mezarından çıkarıp milletle buluşturduğu Kurani Kerim'i tekrar mezara gömmek, onun yerine uydurma hadislerle kurulan Emevi dinini diriltmek isteyenlere karşı hep birlikte ses vermek zorundayız. Hodri meydan. Toplayın kurultaylarınızı, kurun derneklerinizi. Biz de çağıracağız zebanileri, sakın ha boyun eğme. Secde et ve yaklaş. Ve yine Kuran haykırıyor. Yemin edip duran, bayağı ve alçak, alaycı ve gammaz, kovuculuk için dolaşan, hayra engel olan, azgın ve günahkar, kaba ve obur, soyu bozuk bu adamlara boyun eğme. Malı ve oğlu var diye böbürlenmesin. Ayetlerimiz ona okunduğunda şöyle der: Bunlar öncekilerin masalları. Yakında biz onun hortumuna damga basacağız. Eğer bugün Türkiye'de iktidar Kur'an'dan beslenen müminleri hedef alıyor, fikirlerini bastırmak istiyorsa, bilsin ki bu hakikatin bitişi değil, zalimin tükenişidir. Kuran müminleri artık susmamalı. Bu sadece bir fikir mücadelesi değil, hak ile batılın savaş meydanıdır.